Oo. yirmi Nisan'da almışız lan abi. Bir izleyelim lan. Vallahi merak ettim bir. Biraz böyle bir şey olsun. İlham gelsin. İzleyelim bakalım. Oha. Süper spin mi lan acaba? Ha tabi doğru, süper spindir herhalde. Yani yoksa bin liraya imkansız abicim. beş bin liraya almışızdır bunu. Evet, keza süper spinmiş. altmış bir Trabzon. Oo bak bak bak. En başta coşmuşuz lan böyle. İlham perileri. Bir beş K'lık alalım. Aleykümselam, hoş geldin Ayşegül. Twitch Ayşegül. Oo uzamışız lan. Vay Azman Ozan hoş geldin. YouTube Azman Ozan. Evet, Twitch'tekiler YouTube'a bekleniyorsunuz. Hem problem yaşamayın. Yaz ünlem YouTube. Evet, sen geldin, ödeme alıyoruz Ayşegül. Bence hadi Ayşegül geldi, ödeme alıyoruz arkadaşlar. Koltuklarınıza sıkı tutunun. Devam ediyoruz. Haydi on altı spin. Acaba bir daha uzar mı Ayşegül? Bir. Ayşegül geldiyse en az altmış K alırız. Evet haydi bakalım. Twitch'ten Ayşegül geldiyse en az altmış K alırız. Oo, geliyor. Geliyor gelmekte olan. Şimdi Ayşegül bize kazandırdıysa ödül vermemiz lazım değil mi arkadaşlar? Evet kesin bak en az altmış K geliyor en az. Oo bak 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 bak. Neler neler oy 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 oy. Yarısını Ayşegül'e verelim haydi. yüz K verirse Ayşegül altmış iki K versin söz. Hadi altmış iki K versin. Yarısını sana vereceğim söz. Haydi bak. Aa bak canlı yayında söz bak. YouTube'a kaydı al. altmış iki K versin. Söz sana vereceğim. Hatta altmış bir bin, altmış bir bin sekiz yüz versin be haydi be. altmış bir bin yedi yüze bile yersin senin haydi. Yeter ki geçelim o rakamı. Uğursuz rakam benim için. altmış bir bin benim için uğursuz bir rakam.
Bak ödemiyor ya. Harbiden ödemeyi kesti, görüyor musun Ayşegül? Ödemeyi kesti. Oo Ayşegül. Vay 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 vay. Kanalımızın uğur prensesi Ayşegül. Geliyor mu yoksa Ayşegül? Haydi altmış iki K'yı geçecek miyiz? altmış bir K'yı. Uğursuz rakam. Uğursuz rakamı geçiyor muyuz yoksa Ayşegül? Haydi. altmış iki K'nın yarısı otuz bir. Haydi otuz birini sana vereceğim. Söz. Söz ağızdan bir kere çıkar bak. Oğlum hadi lan. Hadi kazandır yeter ki. Gül gül Ayşegül. <laughs> Trişka. <laughs> Oba. Hadi yolu yarıladık. Geliyor gelmekte olan. Oluyor mu? Geliyor mu Ayşegül altmış bir K? Pardon otuz bir K. Oba. Haydi son on bir K Ayşegül, bir tane gelirse şuraya öderiz. Olmadı. Yapma bunu. Ah be. altmış bir K'da kaldık be Ayşegül, görüyor musun? altmış bir bin beş yüz doksan üç. dört yüz yedi T L ile otuz bir K'yı kaybettin Ayşegül. Yapacak bir şey yok. Bir şans daha deneyelim. Haydi bakalım. Haydi bakayım, bol şans. <laughs> Ay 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 ay. Süper bir comeback. Aha oy. <laughs> Süper bir comeback arkadaşlar. Evet. Oy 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 oy. Hadi bakalım altmış iki K. <laughs> Vallahi Suat harbiden. <laughs> Suat. <laughs> altmış iki K geliyor gençler. Haydi bakalım. <laughs> Lan hiç güleceğim yoktu. <laughs> Hoba. <laughs> Kaçı gördük lan dört spinde? on altıyı gördük. Haydi bakalım.
Hoppa. beş yüz T L. Yok olmaz. <laughs> Uy. <laughs> Oğlum ne yapıyor? <laughs> Oha. Oha. yüz yirmi sekiz. <laughs> Aha topi toşu bağlıyor. Oy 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 oy. <laughs> Oğlum şuna bak. <laughs> Lan oğlum böyle bir şey olamaz yemin ederim. <laughs> Böyle işte enerjimizi böyle tavan yapın gençler. <laughs> Yok bu sefer sayılmaz Ayşegül. <laughs> Geçen el olsaydı olurdu. <laughs> Vallahi geliyor. <laughs> Oğlum <laughs> makaraya bak. <laughs> Vallahi böyle bir şey olamaz. Oy. Oğlum bin yirmi dört oldu lan. Oha. on iki spinde bin yirmi dört. Yuh. <laughs> Oğlum on iki spin var, bin yirmi dört var. Bir de uzuyormuş var ya. Bir max win daha. Bir max win daha. Hadi lan. Hadi oğlum Sugar'ların efendisi. <laughs> Vallahi makaraya vurduk. Oy aha. Ayıcıklar. Uza lan, uza lan. Hadi oğlum. Ananı avradını. Oy. <laughs> Hadi otuz iki K oldu. otuz iki K. Matador. Oy. Sugar'a imzamız olsun. Devam. Devam oğlum, geliyor lan. Vallahi geliyor. Hadi oğlum. Vallahi uzasa max gelecek. Oğlum hadi lan. Hadi be. <laughs> elli iki K. Oy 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 oy. Geliyor gelmekte olan. Sugar'ların efendisi. Hadi oğlum. Vallahi altmış iki K gelecek herhalde. <laughs> Lan oğlum. <laughs> Hadi be lan oğlum devam et. Uza lan. Oğlum hadi lan. Son el. <laughs> Ananı avradını. <laughs> Ayşegül. <laughs> Lan oğlum. <laughs> Yine kaybettin Ayşegül. <laughs> Ay, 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 ay. Lan oğlum hiç güleceğim yoktu be. <laughs> Ay ay ay. <laughs> Ya oğlum terledim ya.